Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın lüks velvet ipiyle hazırladığım sadece düz bir dikdörtgen parçadan ördüğümüz boyunluk tarifimizi paylaşacağım. Bakın o kadar tarz, o kadar güzel oldu ki şahane bir duruşu var. Bunu birkaç şekilde kullanabilirsiniz. Hemen boyunluğumuzun arka kısmında göstereceğim sizlere. Bakın arka kısmı da bu şekilde görünüyor. Bunu birkaç şekilde takabilirsiniz. Hemen o şekilleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın bu şekilde de gerçekten çok güzel görünüyor. Sizler örüp tamamladığınız zaman bu parçayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen bunun arka kısmında nasıl görünüyor sizlere göstermek istiyorum. Bakın arka kısımda da görünüşü bu şekilde, böyle sizleri sıcacık tutacak bir boyunluk hazırlayacağız. Kadife ipe de bakın bu model çok güzel yakıştı. İnanılmaz kolay bir yapımı var. Örgü ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Boyunluğum için Spagetti Yarn'ın lüks velvet ipini kullandım. Hemen şöyle ipin özelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Karışımı yüzde yüz süper soft polyester, yüz gram ağırlığında, yüz yirmi metre uzunluğunda. Benim hazırlamış olduğum boyunluk için bir tane yumak yeterli oldu ama sizler biraz daha böyle salaş, büyük isterseniz eğer birden fazla yumak kullanmanız gerekebilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu arada Spagetti Yarn'dan abonelerime özel güzel de bir indirim haberi paylaşmak istiyorum. Spagetti yarn nokta com adresinden yapacağınız yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde kullanabileceğiniz Gülcan on koduyla alışverişinizi yüz on indirimli olarak tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi bakın bu rengini kullanacağım. Yine kullanmış olduğum rengin linkini de aşağı açıklama kısmına eklerim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Tığ numaram da altı milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. Hemen burada ilk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Ben boyunluğum için toplamda yirmi altı zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Şimdi bu şekilde zincirlerimi yirmi altıya tamamlıyorum. Ama sizler enini daha uzun yapmak isterseniz eğer burada, e, boyunluğu büyütmek için zincir sayınızı artırmanız gerekir. Örneğin daha ince ip kullanıyorsanız mutlaka benim verdiğim sayıdan zincirleriniz daha fazla olmalı. İpiniz kalınsa yine daha az zincirle de başlangıç yapabilirsiniz. Şimdi toplamda yirmi altı zincir çekerek ilk etabı tamamlıyorum. Burada toplamda yirmi altı zincir çekerek bu noktayı tamamladım. Şimdi zincirimin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Arkada bulunan, bakın zincirin tam arkasında bulunan şu kesik çizgilere batarak örgümüzü hazırlayacağız. Buradaki kesik çizgileri kullanacağız bakın.
Bu arkada görünen kesik kesik çizgilere batarak örgümüzü hazırlamış olacağız. Şimdi zincirin ters kısmını çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak son çektiğimiz zinciri bırakıp bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi burada bakın bir, iki, üç tane çizgi görünüyor. Üçüncü çizgiye şöyle ilmeğimizi fazla esnetmeyelim. Üçüncü çizginin gövdesine bu şekilde direkt batıyoruz ve sıradaki zincirin kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Bu son ilmeği birazcık da uzatmak gerekiyor. Bakın yine üç ilmeğimiz var, doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi yine bir, iki, üç tane çizgimiz var. Bakın bir, iki, üç. Üçüncü çizginin gövdesine önden bu şekilde batıyoruz ve sıradaki zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. İsterseniz zincirin içerisine de batabilirsiniz. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi yine bakın bir, iki, üç. Üçüncünün gövdesine batarak sıradaki zincire batıp örgümüze devam ediyoruz. Hep bu teknikle ilerleyeceğiz. Batış yerlerimiz farklı sadece. Şimdi bakın üçüncü çizginin gövdesine batıp sıradaki zincirin kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıp son ilmeği mutlaka uzatıyoruz. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Şimdi bir, iki, üçüncü çizgiye batıp gövdesine, sıradaki zincirin kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıyoruz. Son ilmeği mutlaka birazcık uzatıp doluyoruz. Üçünü tek seferde toplayarak bu şekilde sıra sonuna kadar örgümüze devam ediyoruz. Burada sıramızın sonuna yaklaştık. Bu model gerçekten çok kolay bir model. Sadece bitiş ve başlangıca dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yine bakın bir, iki, üç tane çizgi, çizgi var. Üçüncü çizgiye batıp buradaki son zincirinde arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkartıp son ilmeği birazcık uzatıp doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Bakın burada bitti. Son zincirimizi de ördük. Şimdi dönüş için yukarı çıkmak için bir tane zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak bakın çektiğimiz zincire değil, gelen buradaki bakın zincirli noktaya değil, hemen gelen ilk boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. Doladığımız için üç ilmeğimiz var. Tekrar doladık. üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Bakın yine bir, iki, üç çizgiyi başlangıçta olduğu gibi elde etmiş olduk. Yine üçüncü çizginin gövdesine bu şekilde batıyoruz ve sıradaki boşluğa batıyoruz. Bakın başak şeklinde tığımızın üzerinde olmalı. Bakın burada zaten V şeklinde duran noktanın tam ortasına batıp bu taraftan da bu şekilde çıkmış olacak. Yine başak şeklinde tığımızın üzerinde örgümüz olacak. Bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Bakın yine üç ilmek var, doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Yine üç ilmek, bakın böyle üç çizgi, üçüncü çizginin gövdesine batıp sıradaki boşluğumuza batıyoruz. Bakın V'nin tam ortasına Bu şekilde batıp ilmek çıkarıp uzatıyoruz. Doluyoruz. Üçünü tek seferde topladık. Yine aynı örgü tekniğiyle ilerliyoruz. Bakın oldukça kolay. bir, iki, üç çizgi var. Üçüncü çizginin gövdesine batıp sıradaki boşluğa batıyoruz bakın. Bu şekilde ilmek çıkarıp üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi yine bir, iki, üç çizgi var. Üçüncü çizgiye batıp sıradaki boşluğa batıp sanki zincire batıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakın üçüncü çizgi sıradaki zincire batıyormuş gibi ilmek çıkarıp üçünü tek seferde topluyoruz. Bundan sonra örgü hep bu şekilde devam edecek. Şimdi hızlı bir şekilde burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldik. Yine üçüncü çizgiye batıp bakın son nokta başak şeklinde duran bu son kısım. Buradaki son boşluğa da batıyoruz. İlmek çıkardık. üç ilmeği tek seferde topladık. Bakın sırayı bitirdik. Şimdi yeni sıraya başlıyoruz. Bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak gelen ilk boşluğa bakın. Buradaki zincire dokunmuyoruz. Hemen gelen şu ilk boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var, doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Yine aynı örnek. bir, iki, üç çizgi var. Üçüncü çizgiye batıp sıradaki boşluğa batıp ilmek çıkardık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Bakın battığımız boşluklar bu şekilde. Burada duran başak başak duran noktaların tam ortaları. Bu şekilde bu noktalara batarak örgümüzü devam ettiriyoruz. Burada e, örgünün mantığını kavramak için başlangıçta yapacağınız ölçüde zincir çekip başlamayın. E, burada sizlere tavsiyem önce modeli küçük bir örnekte çalışın. Bitiş ve başlangıç noktalarını e, kavradıktan sonra model istediğiniz ölçüde çalışabilirsiniz. Eğer benim gibi zincir saymak istemiyorsanız eğer istediğiniz ölçüden bir beş santim kadar fazla zincirlerinizi çekin. İstediğiniz ölçüye geldikten sonra artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. E, yani burada e, şu merak edilebilir, işte e, kaç tane zincir çekelim, e, bazen ipinizin markasını söylüyorsunuz. E, bu markaya kaç tane zincir çekmeliyim gibi sorular geliyor. Maalesef onları e, deneyimlemediğim için sizlere şu kadar zincir çekin diyemiyorum. O yüzden mutlaka sizin tecrübe etmeniz gerekiyor. Şimdi zaten ölçüleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın dönüşler bu şekilde ama şurada sıra sonunda bir kez daha bitişi göstermekte fayda var. Yine bakın üçüncü çizgiye batıyoruz. Sıradaki boşluğa batıp ilmek çıkarıp üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Örgü hep bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok kolay bir örgü. Çok da keyifli ilerliyor. Böyle bir saatte falan rahatla, rahatlıkla bitirebileceğiniz bir proje. Şimdi istiyorum ki sıra sonuna kadar gelelim. Bir kez daha bitişi sizlerle paylaşmış olalım. Sıramızın sonuna geldik. Yine üçüncü çizgiye batıyoruz. Bakın bitiş yapacağımız nokta buradaki son başak kısmı. Bakın şöyle görünüyor. Yalnız diğer kanadı biraz içeride kalıyor. Bakın bu kenarda kalıyor.
Buna şöyle iki çizgiyi gördüğünüz zaman tam ortasına batın. Bakın başak şeklinde tığ üzerinde nokta kalacak ve son batacağımız nokta burası olacak. Dediğim gibi bunu elinize aldığınız zaman sizler de çok rahatlıkla göreceksiniz. Mutlaka kenar bu şekilde düzgün durmalı. Şimdi yine bir tane zincir çekip örgüyü çeviriyoruz, doluyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak üç ilmeği tek seferde toplayarak aynı örgü tekniğiyle sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi modelimizi devam ettireceğiz. Bakın köşede bu şekilde olmuş oluyor. Kenarlar oldukça e, muntazam oluyor. Şimdi örgümüzü burada dikdörtgen bir şekilde düpedüz uzatacağız ve e, ördükten sonra ne kadar e, santim yaptım enini boyunu da yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Hemen sonra birleştirmeye de geçmiş olacağız. Burada örgümüzü sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi yeteri kadar uzattık ve bakın dikdörtgen bir parça hazırlamış olduk. Burada ipimizi de henüz kesip kopartmadık. En son bir dikiş işlemimiz olacak. Burada sıra sayısı vermeyeceğim. Önemli olan bizim için santim olarak ölçüsü. Eni yirmi üç santim oldu benim çalıştığım bu parçanın. Boyu da kırk beş santim oldu. Bu bayanlar için ideal bir ölçü yaklaşık. Ama bunu bir erkeğe çalışacaksanız eğer eni otuz santim, boyu da elli elli beş santim uzunluğunda olabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi düz bir dikdörtgen parça bakın. Sağ üst köşedeki ucu alıyorum. Bir de sol alt ucu alıyorum ve bu iki ucu bakın şu şekilde çapraz şekilde getiriyorum. Bir on santim kadar bakın bu kesişen noktada bir on santim kadar dikiş yapacağız. Model bu. Bakın iki ucu getiriyoruz. Sizler bunu enini boyunu yapacağınız kişiye göre, yani bunu bir bebeğe de hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde buradan bir dikişimiz olacak yaklaşık bir on santim kadar, sonra katlayarak boyunluk haline getirmiş olacağız. Gerçekten e, görüntü şahane oluyor. Şimdi burada bakın şöyle bir e, etamin iğnesi kullanacağım. Hemen şöyle iğnemi de göstermek istiyorum. İsterseniz tığla da birleştirme yapabilirsiniz. Burada son e, örgümüzde yaptıktan sonra bir tane zincir çekmiştim. Hemen şöyle ilmeğimi birazcık esnetiyorum. Dikeceğim kadar ipi bakın burada şöyle ayırdım ve burada ipimi kesiyorum. Çıkardım. Burada bir zincirle kilit yapmış olduk. Şimdi bu e, kesmiş olduğum ipin ucunu hemen alıp iğneme takıyorum. Burada dikişimizi yapacağız. Bakın düz dikdörtgen parça, sağ üst ucu, sol alt ucu getirip bakın bu şekilde bir on santim kadar, yine bunu da ölçerek yapacağım. Bakalım on santim nereye denk geliyor.
Buradan ölçüyorum. Şu nokta. Tam bakın. İpim zaten burada şu kısımdan denk geliyor. Buradan batıyorum. Hemen şu son ilmeğe de batıp bakın oldukça kolay dikiliyor. Şimdi buradan ölçtüm. Buradaki uca kadar dikeceğim. Klasik dikiş yapacağım. İnanılmaz keyifli örmesi. Çok da çabuk bitiyor. Yani böyle bir çalışmayı bir saatte çok rahatlıkla örüp hazırlayabilirsiniz. Şimdi burada bir on santim kadar dikeceğim. Bakın herhangi bir şey diker gibi klasik dikişle. Şimdi dikişimizi yapalım. Buradaki uç kısma kadar gelelim. Sonra kısa kalan ipleri gizleyeceğiz ve boyunluğumuzu katlayarak son halini birlikte görmüş olacağız. Şimdi burada bakın dikişimi yaptım. Burada kısa kalan ipim vardı. Bu iple şöyle bir kez hatta iki kez düğümleyelim. İyice sağlamlaştırmış olalım. Sonra bu ipi aralardan geçirerek gizleyeceğiz. Yine bakın ipimi de şöyle ara boşluklardan geçirip birazcık gizleyeceğim. Sonra fazla kalan ipleri keserek çıkartmış olacağım. Bakın burada dikişimizi tamamladık. Şimdi örgümüzü katlayacağız. Şöyle diğer tarafını da göstermek istiyorum. Bakın bu da dış kısmı. Şimdi bu şekilde on santimi diktikten sonra hemen şöyle bu noktadan katlıyoruz. Bakın şöyle bir görüntü çıkacak ortaya. Şu bakın arka kısımda kalıyor. Bu ense kısmına gelecek. Takıldığı zaman e, bu ucun e, bir tarafı önde bir tarafı arkada durabilir. O kadar tarz, tarz duruyor ki e, mutlaka böyle kendiniz taktığınız zaman da göreceksiniz. E, şahane bir görüntü çıkıyor ortaya. Bakın şöyle arka kısmını gösterelim. Burası boyun kısmı. Bakın yani ense kısmı arka taraf. Böyle başımızdan geçireceğiz. Bu tarafı da ön tarafı bakın. Şu şekilde tam üçgen olarak da kullanılabilir. Bakın şöyle diğer tarafını çevirelim. Bakın bu şekilde kullanılabilir. Bu taraf öne, diğer taraf tam omza ya da arka tarafa da getirilebilir. Bu modelde gerçekten çok yakıştı. Bakar mısınız? Sanki şişle örülmüş gibi şahane görünüyor. Bu kadife ipe de inanılmaz yakıştırdım. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.